Simsiyah gecenin koynundaydım. Maviş gözlerim, çillerim ve eblek suratımla geri zekalı arkadaşımın beni ne hallere düşürdüğünü düşünüyordum. Pintipanda TV ekranlarına hoş geldiniz arkadaşlar. Life is Strange. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. iPhone mu la o? Android mi? Girelim, müdürün odasına girelim de. Başı yanan ben olacağım. Bunun babası, bu okumuyor zaten. Babası da güvenlikte. Bunun babasının başı yanar. Bir de benim başım yanar.
That's it. What the fuck? The security officer should have the key to the principal's office.
He's hiding shit, like everybody here.
Well, now we definitely have to get this door open.
Saklar. Ne olacaktı? Allah Allah.
Believe it or not, I know a little about lockpicking. Thanks to Frank. I might as well test out my thief skill.
Go for it. We're already in this deep.
Well, you could look for the key. Just in case.
Why, yes, I could.
O nasıl bir lockpick ya? Sen gene de anahtarı ara diyor, özgüvensiz. Ben bunları tek tek ne araştırayım ya? Ama neyse, işe yarar bir şey çıkacaktır.
Nothing here.
Tek tek araştır.
Dead end.
Tamamen zaman öldürme, boş. Var işe yarar lütfen.
Boring. Crap.
Av şapkası mı?
Only a total phony would wear a crappy hat like that. Here are the keys. <sighs> None for the principal's office. No key for thee. We have to find another way in.
Guess I didn't spend enough time with Frank. But I'll use my DIY lockpick tools while you come up with a better plan.
My plan has a...
Allah Allah, ne güzel kilit açıyor ha.
Hey, Warren, you busy?
Yapma bir de Warren'ı katma ya.
Just bubble hard, you'll be okay.
Yapma ya.
Listen, I need your physics expertise stat. Without naming names, if somebody had access to the art and science labs and wanted to construct a device that would, say, open a locked door, would you maybe kinda know how? Huh? No, I'm just asking for fun. Thanks, science guy. No. Stay. We need you as backup. Just send the text instructions now. Yes, I'm still all in to go ape with you at the drive-in. Thanks for the help.
Biz de iyice bad girl olduk, iyi mi?
This sucks ass. Goddamn door.
Try not to wake up everybody at Blackwell.
Vurma lan gerizekalı.
Sorry, Max. I got nothing. What about your plan?
I'm gonna go put it together. Can you stay here and not get caught?
I might get on the other side of that door before you, woman.
O hani patlayıcı şey mi veriyor?
The race is on. See you soon.
Şimdi o şeyleri mi bulacağım? Yok şeker meker yazıyordu. Ne? Bilgeliğini selamlıyorum. Evet. Şekerle... Şimdi 4 eşya. Şeker, soda şişesi, koli bandı, sodyum klorat. Önce onlardan... Bir dakika lan, mesajdan vardı. Aa, anne? Blackwell kahramanı olarak bizi sevindirdiğin için teşekkürler. Sesini özlemişim. Böyle anlarda sana emzirdiğim süt ile gurur duyuyorum. Vay. Özel numara. Hey whore, feminazis will be exterminated. Watch out. Bize hala fahişe diyor ya. Gerizekalı. Kim olacak? Nathan Dangala. Ay sessiz.
Warren is such a classic nerd. Let's see if I can find those items. No trophy will help Blackwell's reputation now.
Şimdi bu ne? Soda şişesini şuradan bulurum. Soda alayım. Bir liram vardır herhalde.
Release the Kraken!
Al. Soda şişesi tamam.
It's all mine anyway.
Bunun içinde şeker de varsayıyor muyuz acaba?
Only 3 more items to go.
3 eşya daha. Şimdi burası bu burada bir şey yok. Şu tarafta gidiliyor mu? Kayıp ilanı geç. Bu da değil. O tarafa da gidileceğini sanmıyorum. Bilim sınıfı bizim sınıfın karşısındaydı. Evet. Fen sınıfı ya da fen bilimleri neyse işte. Şunu artık gerçekten sessize almak zorundayım.
Gross. I hate that formalin smell.
Telefon çalarsa çalsın. Şeker al.
Ooh, sugar.
Koli bandı. A, sınav kağıdı mı?
You're halfway home, Max. Only a B minus? Warren has shattered my faith.
Olsun, helal olsun çocuğa.
Of course, I'm
Hakkıyla helaliyle B almış. Hala orada mıyım? Havaya uçurdum mu? Dan ne yapıyorsun? Geri zekalı, salak salak konuşma şimdi.
barely passing science.
Oğlum görürler, okurlar, şey yaparlar. Grafiti mi? İstemez. Akvaryum.
Everybody's asleep.
Herkes uyuyor.
I hate to wake them up, but I want a picture.
Vay, gündüz vakti çekeriz o zaman. Bunun masasındaydı klor. Klor muydu neydi?
So sodium chlorate is a weed killer. You'd think Warren would have told me that factoid.
Koli bandı ve sodyum klorür. Koli bandı. Ha, kimya malzemeleri. Güzel.
You're an artist, damn it, not a scientist. But this is so not sodium chlorate.
Bulamadım. Ha, sodyum klorat. Tamam. Bizim sınıfta olsa olsa koli bandı olur. Sodyum klorat. Ya sodyumu bulamam ama dur bakayım. Neyse şuradan da koli bandını bulalım.
This is like a scene in a horror film.
Bu ne? Yarışma fotoğrafları. Şu Yellow'za bir şey yapabiliyor muyum ya?
Oh, Kate. Even when you were sad, you tried to see the good in the world.
Kate'in fotoğrafı.
Daniel's a better illustrator than photographer, said Max the art critic.
Bu arada kızın adı Kate. Kate'i ha daha böyle yakınmış gibi. Onun için geçen bölümde öğretmen yakın olduğunu bilmiyordum. Hani ne bileyim. Fatma'ya Fatoş demek gibi falan.
Victoria, that is pretty fucking sweet. How can I hate somebody that shoots like that?
Edersin. Çünkü Yellow'sun teki istediği kadar iyi sanatçı olsun. Ruhu karanlık. Dangalak pisliğin sigara paketi mi?
Victoria's cigarettes? I'm sure Mr. Jefferson is impressed.
Ha, koli bandını da aldık.
The tape is mine.
Sodyum bilim odasında olur ya.
Only one more ingredient left.
Buradan daha bana bir ekmek çıkmaz. Sodyum olsa olsa değil mi? Lan Warren. Buradan mı tıklıyorum? Sodyum modyum dedin değil mi? Sodyum klorat. Fen sınıfında olur bu. Şeker, koli bandı, şey teneke kutu, resmen bomba yapacağız herhalde. Şu çöpte bir şey çıkar mı? Yok. Dolaplardan çıkabilir mi? Hayır. Zaten bulsam bile bilim odasında yapmam gerekiyor tahminen. Dolayısıyla burada her türlü o. Yani her türlü buraya geleceğim. Sodyum grafiti. Sodyum grafiti. Ha, kimya malzemeleri.
No, this mixture doth not work.
Bu karışım çalışmaz. Az evvel boş boş bakıyorduk. Sonra şu kitabı okuduk. Bilim kitabını. Hani az çok hemen hafızaya aldık.
Here's the sodium chlorate box.
Bak artık tanıyoruz. Kitapta demek ki tipini tarif ediyorsa sodyum kloratın.
You know you're clumsy, Max. Don't waste your rewind power.
Ha, ot öldürücü, ot yok edici falan demişti.
Use the damn chair.
Oradan anladı. Evet, şimdi bunları
Now it's time to show Chloe that Max is the bomb.
Chloe'nin orada yapacağız. Burada yapmayacağız demek. Tamam. Vay be, bilim. Bilimin karşısında kim durabilir? Yanlış.
Take it easy on the door, Chloe. Let's try this instead. Boom! Literally.
Yes! Time to blow shit up!
Ha, direkt yaptı mı? Ben de birleştireceğiz, edeceğiz, uğraşacağız falan sanıyordum.
If you'll light the candle,
This is so cool!
get ready to haul ass.
That was so fucking cool!
Oh, we are toast!
Ha, ne bekliyordun?
Here comes the whole Arcadia Bay Fire and Police Department.
So what should we do?
Gir bak ne yapacaksak o kadar patlattık artık. Şu telefonu ters çevireceğim ya, lanet olsun. Kargocu da gelmedi, saat 6.30'a geldi. 2 gündür gelmiyor yalancılar. Yurt içi kargo ulan. Sen nasıl bir şeysin ya? Allah belanı vermesin senin. Hani genelin için söylemiyorum ama. Ne oldu be?
I must have missed something. I should rewind.
Ha. Hep yurt içi kargo yüzünden Max. Kusura bakma. 2 gündür bir de geldik diye yalan söylüyorlar. Yurt içi kargo Osman Bey Şubesi İstanbul. Pis yalancılar. 2 gündür evdeyim lan, eşya taşıyorum ben. Eşya toparlıyorum. Benim burada ne bulmam lazım? Lan Chloe?
I can get this bastard open, she can't cheat with her rewind. Oh, this is bullshit! Fuck you, door!
Welcome to my domain.
Ha, alarmı çaldırmadan girdik.
You are magic! I have no clue how the hell you got in there, but you did it, sister.
Sista tabii.
The company I keep. Now, let's find what we want and beat it. My powers only go so far.
Man, I can see why the principal locks this room up. Fancy faux art crap. He must want everybody to know he has money. But no taste.
How can you trust somebody who has a fucking bronze bird in his office? I'm glad I was expelled.
Yes, if only the principal had a Monet or Picasso, you'd still be at Blackwell.
Eat me. I'm gonna pilfer the papers on this ugly-ass desk. Okay, sure, it's ugly, but damn, is it a cozy chair. This is your chance to truly get all deductive and shit, Sherlock.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver ya.
Find us some clues about Rachel, or Kate, or Nathan. Anybody.
I'm on the case.
Biz de mal gibi neredeyse tamam hallediyorum, tamam yapıyoruz. Lambayı açacağım lan. Warren'cım ha. Ha şey yaptık. Patlattınız mı? Ya yok be, sadece patlayıcılardan anlıyor musun diye merak etmişim diye kıvırıyoruz. Şimdi bebeği bu işin içine daha fazla katmaya gerek yok.
Looks like an oil painting spill.
Oha, beğenmedi tabloyu.
Awful.
Dosyalar araştır.
Look at this pile. Look at this pile.
Dosyalar.
Tumbleweeds.
Öğrenci dosyaları.
Weird. This asshole has a spotless record.
Sicili tertemiz Nathan. Allah Allah. Nasıl? Neden acaba? Bir de garip diyor.
Like I'm not gonna read my own personal file.
Bir dakika. Nathan'da ne demişler? Nathan Prescott continues ailesinin şeyini Blackwell Akademi'deki müthiş akademik rekoruyla, başarılarıyla sürdürüyor ailesinin şeyini, etkisini ya da mirasını. Blackwell'in gururlu temsilcilerinden biri, gururla temsil edenlerden biri. Max öyle yani adı Max'inmiş. Aa, adımız Max'inmiş. Max olarak çağrılmayı tercih ediyormuşuz. GPA'sine, not ortalamasına göre çok daha iyisini başarabilir, öyle olmalı. Ama öğretmenler oldukça zeki olduğunu söylüyorlar ama çok gergin ve şey noisy, gürültücü mü babında şey yapıyorlar. Bir güncelleme gelmiş. Blackwell'in güvenlik konusundaki şeylerine rağmen, olan biten kavgalara rağmen Kate adındaki Kate Marsh'ın intihar girişimini engelleyerek hani şey yaptı. Kendini ispatladı.
This file is going to be so spotless, I'll projectile vomit.
O kadar mı lekesiz? Victoria Blackwell Akademisi'nin altın standardını temsil ediyor. Hani yüksek ve başarılı, düzenli, yüksek not ortalaması ve Vortex Club gibi şeylere de ilgili.
I have to make sure Warren doesn't have a criminal background.
Warren'a bakayım. Warren'ın GPA 4 mü?
Blackwell'in bilim dalındaki mükemmelliğini temsil eden bir öğrenci ortalamasıyla biz akademik vizyonla devam etmesini ve hani geleceğinin de böyle olmasını şey yapıyoruz.
Only 2 more files to go. Rachel doesn't seem so troubled based on all this.
Rachel? Aa, Rachel Amber.
But there's not much here about the police investigation.
Lan bu kızı gerçekten merak ettim ha. Oha! Okulda da hem öğrenciler arasında hem fakültede şey diyor. Popüler diyor. 4 4 bunun da 4.0 ortalaması. Aa. Geçtiğimiz ay derslere katılmayı bıraktı. Öğrencilerle de herhangi bir irtibatı yok. Ailesinin bilgisi yok. Son güncellemesi bu. Öbürü kim?
Man, I don't blame the principal for expelling Chloe.
Chloe kovulmuş zaten.
Bad Chloe.
Not ortalaması 1.7. Problemli, hani yönetimin ve öğretmenlerin bütün çabalarına rağmen problemli bir öğrenci. Onu az ödevlerini arada bir yapar, onu da berbat yapar. Birçok sınıfta sıkıntıya sebep oldu. Terbiyesiz, gereksiz yorumları, kabalıklarıyla diğer öğrencilere falan. Güncelleme gelmiş. Artık Blackwell'de öğrenci değil. Ekteki polis <laughs> raporlarını inceleyebilirsiniz diyerekten de bitirmişler.
Let's nab this last file, Sherlock. Always wanted to say nab.
Ha, son dosyayı aşırmışız. Burada ne dosyalar var?
So, Nathan Prescott's dad is a bully too.
Babası ne?
Shocker.
Ha, Sean Prescott, Nathan'ın babası sopa göstermiş. Siz iyice bir tekrar bir iyice düşünün de kararınızı bir gözden geçirin. Size güveniyoruz tadında böyle. Akıllı olun.
That is so cool that my signature actually counted. Go, Miss Grant.
Nasıl yani? Hı. Vay, Bayan Grant'e hani bizim imza verdiğimiz çikolata öğretmenimiz var ya, ona mektup, ona giden bir mektup. Müdür şey yazmış. Blackwell'in müdürü olarak, başındaki adam olarak size bilgilendirmekten şey yaparım diyor. It's my, ha, parantez içinde mutlulukla yazmış. Mutlulukla belirtmekten onur duyarım ki imza kampanyanız yeterli sayıya ulaştı ve güvenlik sistemini iptal ediyoruz. Hani o kamera sistemini. Bizim de imzamızın hani kız şey diyor Max. Aa, imzam bir işe yaraması ne güzel, ne kadar.
You're not so tacky up close.
Dude, I know I shouldn't be going through the principal's files, but it's kind of cool.
Dikkatli ol lan. Sen intikam falan alma. Gerizekalı. Hep, hep benim başıma iş açıyor.
Just please don't accidentally delete his hard drive or anything.
Like you can't rewind and fix it.
Bak.
I want to make it a
Bak. Gerizekalı işte. Aptal. Gerizekalı bu kız. Bak bir şey rica ediyoruz. İnsan gibi. Hani batırma. Ulan ben burada öğrenciyim. Silme, sıçma adamın bilgisayarını. Belli etme burada kaldığımızı. Şey bak. <laughs> Nasıl olsa geri sen silersin onu ya. Geri halledersin ya. Mal işte böyle insanlar yemin ediyorum. Allah'tan benim çevremde yok. Olanı sildim. Vallahi o yüzden diyorum ya. Tutmayın böyle insanları çevremde. Nasıl olsa sen halledersin ya. Bir şey olmaz.
habit, okay?
Sülaleden rahat.
Whatever, crackhead. You're hooked.
Don't talk, search.
Oh, I like it when you get bossy. You're finally learning from the master.
Aptal mıdır nedir ya? Yapacak bir şey kalmadı. Tamam bitti.
Look everywhere, Max.
There's got to be a super secret file.
There has to be some info in the student files.
Ha burada da varmış.
Wowzer, this will so not come in handy.
Wowzer. Bu neymiş?
This pretty much sums up Kate.
Aa Kate.
Shy and sweet. And in the wrong place.
Kate'in not ortalaması da 3.9, 4 üzerinden. Yine en iyi öğrencilerinden biri. GPA'sı ortalaması yüksek ve tutarlılık gösteriyor, şeylik gösteriyor. Müdüre gelen mektup var. Okulun hemşiresi olarak diyor, duygusal ve fiziksel travma geçirdiğini fark ettim bu kızın. Sizi bilgilendirmek zorundayım. Hani onunla biraz konuştuk ama benimle daha uzun, daha detaylı konuşmayı şey yaptı, reddetti. Dolayısıyla hani ondan ve sınıf arkadaşlarından gözümüzü ayırmamamız iyi olur. Benim tavsiyem bu yöndedir demiş Marie Barenci hemşire ve güncelleme. İşte bu Vortex Club Partisi'ndeki bu şey video yüzünden ha, şey oldu, pardon, ne? Controversy mi? Kate Marshall. Ha tamam. O şeyi gösteriyor. Videodan bahsediyor. Onun izni rızası olmadan ondan bilgisiz videosu çekilip yüklenmiş falan filan diye.
I think we found everything in here. I should go join Chloe now.
Işığı kapatalım da bari. Şu ışığı da, şu lambayı da kapatalım mı? Gerizekalıcım. Kapanmıyormuş.
Max, you better come check out these files. Nathan accuses Rachel of bringing drugs on campus, and my step troll went along because he thinks Rachel was a bad influence on me. Assholes.
If David is teaming up with Nathan Prescott, that's a bad sign.
Oo, Nathan götü bu gerizekalının üvey babasıyla işte güvenlikçiyle işbirliği yapıp bizi otçu yapacak.
Nathan Prescott III. Ooh, he's so money. And you know the Prescotts dropped major bank to bury Nathan's real file.
Al işte, al.
Look, it reads like a rap sheet. Bad grades, teacher complaints, secret probation.
Keşke bu dayak yeseydi, ben bıraksaydım ya. Ben ne getireceğim senin bu mal
But I was expelled?
At least Nathan was finally suspended.
şeylerinin kızının şeyleri deseydim.
Check out that note. Open it.
It's just some crazy drawing.
It's not a drawing. Look. Rachel in the dark room. Rachel in the dark room. Over and over. That's it.
That's fucked up. What does this even mean?
Nathan Rachel'a ne yaptın lan köpek?
Nathan is truly psychotic. I know he has something to do with Rachel missing.
Rachel karanlıkta, Rachel karanlıkta diye şey yapmış.
Whoa, listen to this. David M. always asks what's going on in my head. David M. always helps me follow those he follows. <sighs> It's pretty cryptic.
No, it sounds like they formed some sort of weird team, the Super Hebros.
Jesus. David was stalking Kate, hassling me, and now we know he was all over Rachel too.
David aynen Kate'i takip ediyordu. Rachel'ın da peşinde. Ulan sen, bu güvenlikçi it var ya.
Oh, we are so going into his garage files. Plus, I'm getting a little paranoid in here. We got our info, let's bail. But maybe we shouldn't leave without a gift.
Hayır, hediye mediye yok gerizekalı.
No, you are not taking the cozy chair.
Max, do your powers include mind reading? Or did you just rewind because I tried to steal the chair? Shit, I'm confused.
It's the powers of best friendship. I know how you roll. We should definitely get out of here.
Salağa bak.
We pressed our luck enough.
Bak bak gene bir şey var.
Hello, what have we here?
Para.
Holy shit! Jackpot! Cha-ching!
Wowzer. That's a lot for the handicapped fund.
Dude, there's $5,000 here. I could pay Frank back tonight. This'll chill him out after our knife showdown yesterday. Are you gonna make a big issue out of this?
Evet.
Or just rewind and take the greenbacks for yourself?
Gerizekalı, hırsız, beyinsiz.
I hope you do that instead of lecturing me.
Parayı bile, parayı çal. Allah Allah.
You really want to take money from the handicapped fund?
Yani engelli fondan para çalmak istiyor musun gerçekten?
I know you need to pay Frank back, but
Frank'e ödeme yapman lazım da.
I've got my power to protect you, right?
Benim güçlerim var sonuçta seni koruyabilmek için.
There's a lot of power in that horse-choking wad of cash. But yes, Moral Max is right again.
Evet. Erdemli Max haklı.
Let's get the hell out of this office morgue.
Hadi gidelim buradan. Oh be.
I know that money would have helped Chloe and me.
Yok olmasın ya öyle para. Ulan yardımcı olmasın o para. Bir de hırsızlık şeyi.
That impish look scares me.
Care for a midnight swim? The Blackwell pool is ours.
Swimming? You want to take that risk now?
It's been a cray week. You didn't let me take that money to pay off Frank, so if he pops a cap in my skull, at least allow me to have a little carefree fun for a few minutes.
Tamam. Hani şey parayı
Splish splash?
You're right. We hella deserve it.
çalmama da izin vermedin. En azından başıma bir iş gelmeden
Splish splash.
Did you actually just say hella?
şurada biraz kafamızı dağıtalım.
I think I'm a good bad influence on you.
Tabii havuzları var, o ayrı. O güzel bir lüks. Onu takdir ettim. Oradan buraya mı geçtik? Yo, bura başka bir bina.
We're in the otter's lair.
Big fucking deal. I want that heated water.
We still have to play it cool, okay? I still go to school here.
You can own this hellhole once you figure out your rewind power.
Bak. Bak yemin ediyorum.
Chloe is so psyched for girls' night out, so I better follow her evil plan.
Bilmiyorum bu gecenin sonunda başıma neler gelecek ama başıma ne geliyorsa hak ediyorum. Ben geri zekalıyım ya. Yani Max olarak ben bir geri zekalıyım. Şununla, sırf şununla takıldığım için. Neyse bakalım. Rachel konusunda yalnız ben de hep Nathan'dan kıllanıyordum. Bir şeyler çıkacak. Şimdi biraz evet derinleşmeye başladı. Hakkımızda hayırlısı. <clears throat> Umuyorum keyif almışsınızdır arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz, yorumlar yazarsanız, spoiler değil ama yorumlarınızı istiyorum sadece. Çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Esen kalın.